Bugün sizlere iki tarif birden hazırladım arkadaşlar. Cilt lekelerini aydınlatan, cildi derinlemesine temizleyen nemlendirici bir sabun ve diğer taraftan da kırışıklıkları açıp lekeleri yok eden krem hazırlıyoruz. Bir tane mandalina. Ben bu şekilde kabuklarından da yararlanacağım için karbonatla yıkadım. Tuzla da yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Yıkayın, durulayın ve kurulayın. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve tarifi çevrenizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdi aynı şekilde bir tane limon, onu da karbonatlı suyla yıkıyorum ve her ikisini de kuruladıktan sonra hemen kremin yapım aşamasına geçiyoruz. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz ya da bu şekilde bir aparatınız varsa mandalina ve limonun kabuklarını bu şekilde elde edebilirsiniz. Bir tane limon ve bir tane mandalinanın kabuğu. Mandalina ve limonda zengin C vitamini sayesinde ciltte meydana gelen hasarların kısa sürede onarılmasını sağlarken cildin daha parlak ve canlı görünmesini de sağlıyor arkadaşlar. Ciltte olan e, lekeleri tedavi ediyor. Çünkü doğal olarak C vitamini takviyesiyle cildimize ışıl ışıl bir görünüm katacak arkadaşlar. Porselen etkisinde kırışıklık ve leke karşıtı harika bir krem. Şimdi bu şekilde mandalina ve limon kabuklarını ısıya dayanıklı olan bir tane kaseye aldık. Şimdi ben burada Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Fakat dilerseniz elinizde yoksa Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı ile de yapabilirsiniz bu tarifi arkadaşlar. iki tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Zeytinyağı yapacaklar da zeytinyağlı yapacaksınız. Yine ondan da iki iki buçuk tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Ve bunu benmari usulü olarak yağımız çözülüp mandalina ve limon kabukları tüm o güzel vitaminlerini bu yağa bırakması için ocağımızda bunu ısıtıyoruz. Kaynama aşamasına geldi. Ben iki üç dakika daha o şekilde kaynattım arkadaşlar. Bu krem aynı zamanda ciltteki renk eşitsizliğini gideriyor, matlığı alıyor, doğal bir parlaklık kazandırıyor. Bakın bu şekilde iki üç dakika daha kaynatın, tam özü bu suya geçmiş olsun. Yağ pardon. Yağın içerisine tüm özünü vermesini sağlıyoruz. Ciltte biriken toksinleri de atıyor. Cildinizin daha sağlıklı görünmesini sağlıyor. Ve hemen bunu bir kabın içerisine aktardım. Şimdi kremin birinci aşaması bu şekildeydi. Krem iki aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi az önce kabuklarını aldık ya, o bir tane mandalinanın suyunu alıyoruz.
Hemen suyunu süzdük ve e, limon suyundan da bir tatlı kaşığı kadar bunun içerisine ilave ediyorum arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum arkadaşlar. E, malzeme listesini videonun sıra, e, sonuna bırakıyorum. Oradan rahatlıkla ulaşıp e, ekran görüntüsü alıp bu şekilde hazırlayabilirsiniz kremlerinizi. Ve şimdi bir tatlı kaşığı da limon suyu ekliyoruz. Cildimize nem katsın ve cilt lekelerini onarıp tedavi edip tamamen ortadan kaldırması için. Şimdi bu aşamada şöyle silme bir tatlı kaşığı nişasta, herhangi bir nişasta olabilir. Bununla da yapabilirsiniz. Ya da bal mumu varsa, ben bugün bal mumuyla yapıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın bal mumu da ekleyebilirsiniz. Her iki türlü de olabiliyor arkadaşlar. Yine bunu da benmari usulü olarak bal mumu eriyene kadar ocağımda bekletiyorum. Şayet siz nişasta eklerseniz şöyle mama kıvamı alana kadar benmari usulü olarak bunu bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Yani her iki türlü de hazırlanabiliyor. Şimdi bu da çözündü ve yağımızın içerisinden o limon ve mandalina kabuklarını alıyorum ve onu bir kenara koyuyorum. Evet, şimdi yağı da bunun içine ekledim. İyi bir karıştırdıktan sonra bunu e, cam e, bir bitik krem kabı olursa çok daha iyi olur ya da cam bir kavanozdan yararlanabilirsiniz. Bunun içerisine aktaracağım. on on beş güne kadar buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Kremimizi akşamları yatmadan önce komple göz çevresi, boyun, dekolte, eller uygulayabilirsiniz. Krem hazır. Şimdi diğer taraftan sabun yapılışı. Burada cildinize iyi gelen herhangi bir sabundan yararlanabilirsiniz. üç yemek kaşığı ölçüsünde olacak sabunu rendeledim. Ben burada Dove sabun kullandım. Şöyle üç yemek kaşığı ona ekledim ve limon ve mandalinanın o mükemmel yağla birlikte karışımı olan kabukları içerisine ekledim. Ve şimdi bunu da ne yapıyorum? Tekrar benmari usulü olarak çözündürüyorum ama bu arada içerisine birkaç malzeme daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu sabun cildimizi derinlemesine temizleyecek. Sivilceler, akneler, akne izleri, cildinizde bulunan o iri gözenekler, tamamen bunları temizliyor. Üzerine de kreminizi sürdüğünüz zaman da cildiniz inanılmaz bir etkisi olacak. O yüzden bu iki tarifi uygularsanız gerçekten çok memnun kalacaksınız sonuçtan. Şimdi bu esnada ben bunun içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar cildimi hem beslesin hem de nem katması için bal ekliyorum.
Bir çay kaşığı kadar bal yeterli olabilir. Bu arada bala hassasiyeti olanlar bal eklemese de olabilir arkadaşlar. Şimdi burada gül yağı, lavanta yağı şöyle üç beş damla kadar katabilirsiniz. Ya da avokado yağı varsa, ben avokado yağı kullandım burada. Bir çay kaşığı kadar da onu ekledim. E, gül suyu ekledim üç tatlı kaşığı kadar. E, malzeme listesi videonun sonunda yer alıyor. Onu e, az önce belirtmiştim. Tekrar hatırlatmak istedim. Şöyle lavanta kurusu vardı. Lavantadan da ekledim içerisine. Ve bu tamamen çözündükten sonra ocağın altını kapatıp son bir malzeme daha ekliyoruz biz burada. Bu da cildimiz için harika faydası olacak. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde aloe vera jeli ekliyorum. Gerçekten şahane bir krem elde ettik arkadaşlar. Cildimizi besleyip ciltteki lekeleri giderecek, bembeyaz olacak cildiniz. Sabunu kullanacağınız kabı şöyle elinizle güzel bir yağlayın ve hazırlamış olduğunuz sabun karışımını bunun içerisine koyup buzdolabınızda bunun donmasını bekleyebilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, tarifimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bakın bu şekilde kremimiz şahane oldu. Bunu nasıl uyguluyoruz? on gün boyunca yüzümüzü her akşam yatmadan önce bu sabunla güzel bir yıkıyoruz. İyi bir kuruladıktan sonra üzerine de o misler gibi kokusu olan harika etkilerde olan kremimizi uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Malzeme listesi, sabun ve kreme ait hepsi bu videomun sonunda yer alıyor. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.